Ecik Dede Türbesi, Alibeyli Köyü Bergama'dadır. Türbenin yönü kıbleye dönük olmadığından bir Hristiyan aziz mezarı olabileceği de ileri sürülür. Bununla birlikte halk bu zaten sahiplenmiş ve dede mertebesinde görmüştür. Birkaç yıl öncesine kadar yanındaki su kaynayan çukur havuza dönüştürülmüş, burada yaşayan iri balıkların dedenin kahraman askerleri olduğu inancı vardı. Yörede bir kişinin bu balıkları yakalayıp tavada pişirmeye çalıştığı sırada tavadan zıplayıp tekrar havuzuna döndüğü söylenir. Bir başka rivayete göre ve 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nda cephede askerlere yardım ettikleri söylenmektedir. Yöre halkı her yıl ilkbaharda bu kutsal alanda geleneksel Ecik Hayırı düzenliyorlar.